Merhabalar dostlar, sizlerle beraber bu yola başladık. Yaklaşık olarak da 1,5 yıl oldu. Şimdi 1,5 yılda arkadaşlar neredeyse günde 5-6 saatten fazla sadece bu videolarla ilgileniyorum. Çünkü gündüz çalışıyorum arkadaşlar, akşam işe geliyorum. İşten geldikten sonra saat 9'a 10'a kadar bunlarla çalışıyorum ve biraz yoruyor. Açıkçası emeğimin karşılığını çok da fazla alamamaya başladım YouTube tarafından. Şimdi buradan sizden artık arkadaşlar şöyle diyelim. Eğer ki memnunsanız arkadaşlar şurada teşekkürler bölümü var. Bakın buraya geldiğinizde 20 lira yazıyor arkadaşlar. En düşük teşekkür şu aşamada. İleriki dönemde arkadaşlar tabii ki bunlar artacak veya azalacaklar ama yani çok ciddi bir artış olacağını düşünmüyorum. Şimdi düşüncem şu arkadaşlar, istediğiniz herhangi bir hisse varsa bunları yazın. Zaten burada yorumlar kısmında ben bunları görüyorum. Buradan bunları toparlayacağım. Her gün bu videolarda bunlardan bir veya iki video artık teşekkür eden sayısına göre değişecek. Bunları yayınlamaya başlayacağım. Yani bir tane hissenizi sadece. Şimdi video sayımı da azaltmak zorunda kalacağım. Çünkü günde yaklaşık 40'a yakın bazen hafta sonu 100'e yakın günde hisse tanıtmak zorunda kalıyorum. Bu da beni yoruyor. Günde bir veya iki video çekmeye başlayacağım. Bu hisselerle ilgili olan videolardan bahsediyorum. Bununla ilgili arkadaşlar dediğim gibi destek olursanız memnun olurum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız. İyi akşamlar dostlar. Seans kapanmadan önce yaklaşık yarım saat önce, şu aşamada daha yarım saat var seansın kapanması. Garanti Faktoring AŞ'ye bakalım. Arkadaşlar Garfa'ya en son demiştik ki zaten şu seviyelerden 26'lı seviyelerden hedef noktasını 46.86'ını söylemiştik. Ve hedefi arkadaşlar 45 olarak da tamamlamış gözüküyor. Şimdi yukarıya doğru çıkabilmesi için yeni bir hikaye lazım. Onu söyleyelim. Yeni bir hikaye nedir ne değildir? Ya düzeltme yapacak yukarı doğru çıkacak arkadaşlar ciddi anlamda ya da yeni bir hikayesini yapmak zorunda kalacak gibi düşünüyorum. Buradan bir defa dirençlerimizi silelim. Dirençlerimiz artık işimiz bitti. Şimdi yeni yapacağımız yerde arkadaşlar desteklerimizi de bir kontrol edelim. Hatta şunların hepsini komple silelim. Yeni destek ve dirençlerimize beraber bir yelken açmaya çalışalım. Bir defa direncimize baktığımız zaman direncimiz nedir? Şöyle kontrol edelim. 45.60 olarak direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bunu özellikle belirtmekte fayda var. Peki bunun dışında neyimiz var arkadaşlar? Bir tane daha direncimiz var. Hemen şurada 2 gün önceki direncimiz denk getirimi, evet 43.16. Destek olarak elimizin altında ne var? Kapanışa yakın arkadaşlar yarım saat yakın 37.55 desteğimiz var. Altta da baktığımız zaman bir tane de 30.81 desteğimiz var. Genel görüntü bu şekilde diye söyleyelim ve hemen Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası kaçmış? 34.04. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? 40. Yani Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Hacme baktığımız zaman hacim bizim için ne diyor? Baktığımız zaman şöyle şu dip bölgesinden bakalım. Bakın şu dip bölgesindeki hacim 755 bin notken fiyat yukarı çıkarken hacim 937 bin nota çıkmış ki ortalama hacimden bahsediyoruz. Bu da bizim için olumlu. Yani hemen o zaman diyeceğimiz hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim şu aşamada Garanti Faktoring'de olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve Garanti Faktoring'den sonra arkadaşlar diğer bir hissemizi hemen kontrol edelim. Hangisiymiş? Uluğun.
Peki Uluğ'un durum nedir ne değildir arkadaşlar? Uluğ'unu şöyle bir kontrol edelim. Ulusoy Un Sanayi. Şimdi Uluğ'una baktığımız zaman daha önce bizim burada bir çanak muhabbetimiz vardı. Çanağın hedefi 70 lira 08 kuruştu. Ve ise şu aşamada arkadaşlar hacimli bir şekilde ilerleyecekmiş gibi gözüküyor. Şu an 15 güne falan baktığımız zaman direncimiz ilk etapta arkadaşlar 31.61 demişiz ve 31.61'e zaten takılmış. Bugün itibariyle baktığımız zaman burayı bir yoklamış. Artık güçlü bir hacim gelirse yukarı doğru kırabilir. Eğer hacim güçlü gelmezse aşağı doğru tekrar geri çekip tekrar kendini yukarı atma ihtimali olabilir. Bunun dışına baktığımız zaman hemen neyimiz var başka? Direncimiz 31.61, 34.02 ve 39.24. Hedefimizi söyledik. Hedefimiz 70 lira 08 kuruş gözüküyor. Hala mevcut durumda bir sıkıntımız yok. Desteklerimize baktığımız zaman 25.41 desteğimizi biraz aşağı doğru güncelleyeceğiz. Desteğimiz şu aşama 24.50'ye düştü. Diğer bir desteğimiz hemen karşımıza çıkıyor. 27.01'de bizim için diğer destek ve 20.13'te köprüden önceki son çıkış olarak karşımıza çıktı diyebiliriz. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 27.77. Peki bizim fiyatımız kaç? 30.26. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor arkadaşlar. Hem Ichimoku bulutu olumlu hem de Bollinger bandı şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki hacimimiz kaçmış? 1 milyon 959 bin lot. Fiyat yukarı çıkarken arkadaşlar hacim kaça çıkmış? 3,5 milyona. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacminde artması bizim için olumlu. Yani hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim olumlu ama burada arkadaşlar Bollinger bandının üzerine çok fazla gezindiği için üst noktasının üzerinde belki ufak da olsa bir düzeltme yapabilir. Bu düzeltmede arkadaşlar tahmin ediyorum ki en fazla 27.77'ye gelir. 27.77'nin altında aklımıza soru işaretleri kalabilir. Uluğundan sonra hemen Goodyear'ımıza bakalım. Goodyear'da nedir ne değildir diye arkadaşlar bir kontrol edelim. Şimdi Goodyear lastiklerine baktığımız zaman şu anda hisse tam da böyle çanağı tamamlamış, yukarı doğru atma modunda gayet güzel. Hacimli mi yapmış bunu? Çok da hacimli yapmamış. Orada biraz güzellik bozuldu. Hedefimiz şu aşamada 43.07 kuruş. Onu da söyleyelim. Peki mevcut duruma göre potansiyel getiri ne olabilir? Hemen şuna baktıktan sonra beraber tekrar yorumlamaya başlayalım. Mevcut durumda arkadaşlar potansiyelimiz şu aşamada kontrol ettiğimde 74 lira 73 kuruş olarak karşımıza çıktı. Takip edebileceğimiz bir nokta diye söyleyebiliriz burayı da. %70 pardon yanlış söyledik, 74 lira 73 kuruş değil, %74 bir potansiyeli var arkadaşlar. Bu da 43 lira 07 kuruşa denk gelen bölgemiz zaten. Kapanışı yarım saat kala da şu anda fiyatı 24 lira 70 kuruş, onu da söyleyelim. Ve gelelim hemen Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 21.74. Bizim fiyatımız kaç? 24.74. Bollinger bandının yaklaşık %15 gibi üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı da şu aşamada olumlu diyelim. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın dip bölgesindeki ortalama hacmimiz 1 milyon 800 bin lot.
Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmimiz 3 milyon 300 bin lot. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor diyelim. Ve desteklere bakalım arkadaşlar. Desteklerimiz nedir? Desteğimiz 21.71, 18.45, arkasından da 15.18'de destek olarak karşımıza çıktı diyelim. Şuradaki direncimizi şu anda silmeyeceğim arkadaşlar. 24.15 direncimizi destek vazifesi görebilir diye artık önümüzdeki değerlendirmeye kadar dursun. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger Bandı olumlu, fiyat hacim şu aşamada arkadaşlar olumlu olarak gözüküyor. Ama tabii benim buradan şuradaki hacim, bakın fiyat yükselirken şuradan itibaren hacmin düşmesi bizim için biraz sıkıntı ama kısa vadede hala olumluluk sürüyor gözüküyor diyebiliriz. Goodyear'dan sonra arkadaşlar diğer bir hissemiz Sinika. Sinika'ya bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi Sinika Isı Sanayi'ne baktığımız zaman arkadaşlar hisse evet baktığımız zaman şöyle yukarıdan düşeni bir kırmış ama daha arkadaşlar bebek hisse, onu söyleyeyim. Bunun ciddi bir potansiyeli var. Bunu nasıl gözden kaçırmış tahtacılar <laughs> diye söyleyebiliriz. Şimdi şöyle açıkçası yani eğer ki temel analizi incelemedim ama teknik olarak baktığımız zaman arkadaşlar şu aşamada potansiyel ciddi bir potansiyel ihtiva eder mi? 75 liraya kadar arkadaşlar bir potansiyeli var. Baktığımız zaman ilk görünümümüz. Peki potansiyel getiri olarak da yüzdesel anlamda ne kadar karımız var? %171 kar potansiyelimiz mevcut diyebiliriz arkadaşlar bu hisse için. Gayet de güzel bir kar modeli zaten. Baktığımız zaman evet endeksle beraber çok da ciddi bir hareket edememiş. Evet dipten dönmüş ama 22 liradan böyle Ichimoku bulutun üzerine daha yeni atmış. Düşenin kıran çizgisinin daha üzerine yeni atmış vaziyette duruyor gözüküyor. Neyse arkadaşlar bunları söyledikten sonra hemen direncimiz 29 dedik. 33.81 dedik. Desteğimiz şu aşama 22.61 ve 20.37. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış? 25.34. Bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? 27.64. Yani Bollinger bandının orta noktasının üzerinde kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ichimoku olumlu, Bollinger bandı olumlu diyelim. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki hacimimiz arkadaşlar 1 milyon pardon 2 milyon lot ortalama hacim. Fiyat yukarı çıkarken hacim 4 milyona çıkmış. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger bandı olumlu. Fiyat hacmi de şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı. Dediğimiz gibi arkadaşlar yükselmeye daha yeni yeni başlayacak bir hisse pozisyonu kıvamı var gibi geliyor bana. Sinika'dan sonra hemen bakalım ERCB arkadaşlar. ERCB'de durum nedir ne değildir diye. Erciyes Çelik Boru'ya baktığımız zaman hisse arkadaşlar bir defa düşeni kırmış, yukarı yönlü bir hareketi göstermiş. Burada onayını da almış. Bakın burası önemli. Direnç 117'yi de kırmış arkadaşlar. Hisse şu aşamada hangi dirence takılmış? 129 direncine takılmış. 129'dan sonra arkadaşlar %262 olan değeri şu aşamada kaça kadar? %219 bir değeri var gözüküyor arkadaşlar. Yani şu aşamada bu videoda iki tane hisse sevdim. Birisi Sinika arkadaşlar, birisi ERCB. Şimdi kontrol ettiğimizde yukarı doğru bir hareket olma ihtimali var mı? Var. Hacim de bunu destekliyor ama tabii biraz dinlenme modelinde olması bizim için daha iyi diye düşünüyorum. Çünkü sert yükselişler arkadaşlar, uzun vadeli soluklu sert yükselişler tabii ki dinlene dinlene olmasıyla daha iyi olur diye düşündüm.
Şimdi buradan baktığımız zaman direncimiz kaç demiştik? 129 direncimiz var demiştik. 129 direncinin dışında 155 direncimiz ve 194 direncimiz var. Onun dışında baktığımız zaman da arkadaşlar hedeflediğimiz bölgede 395 lira 71 kuruş olarak da söyleyelim. Destek olarak da elimizin altına ne var? Destek olarak da elimizin altına bir defa 99.61 desteğimiz var. Onun altına baktığımız zaman 85.41 desteğimiz var. Onun altına baktığımız zaman da 69.84 desteğimiz var gözüküyor. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak da değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişten destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış? 115. Bizim fiyatımız kaç? 124 arkadaşlar. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger bandı olumlu diyelim. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki hacimimiz kaçmış? Ortalama hacimdir. Bu 1 milyon 167 bin lot. Fiyat yükselirken hacim 1 milyon 400'e düşüyor arkadaşlar. Yükseliyor pardon. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacminde yükselmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger bandı olumlu. Fiyat hacimli olumlu dedikten sonra Kuyas'a bakalım. Kuyas'ta arkadaşlar biraz da farklılık var. Maden şirketi alını kurdu bu aralar. Onu da söyleyeyim. Kap haberlerinden hatırlıyorum. Şimdi hisse arkadaşlar baktığımız zaman bir bant aralığına giderken artık bandı biraz daha paralel hale getirelim. Bakın şöyle bir görüntü bizim işimize yarar. Bant biraz daha paralel pozisyona geldi. Şimdi buradan baktığımız zaman elimizin altına ne var? Daha önce direnç olan 36.27 varmış. Bu direnci tabi artık geçtiği için o 40.53 bizim için direnç. Destek olarak da arkadaşlar en şuradaki bir dip desteğimiz var. 33.50 desteğimiz var. Onun dışında arkadaşlar yakınsa bunu yapmayacağım. Evet yakın. Bir de şurada düşemediği bölge diyelim. 2 gün önce. Burada arkadaşlar 37.14'te bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı. 40.53 direnç, 37.142, 37.14, 33.50, 28.01'de bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Hisse bu mavi trend çizgiler arasında bir hareket yapacakmış gibi duruyor. Dip noktasında arkadaşlar satın alınabilir. Tepe noktasında satılabilir şekilde arkadaşlar hareket etmekte mantıklı mı? Bence biraz mantıklı gibi gözüküyor. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 36.82, bizim fiyatımız kaç? 39.12. Bollinger bandının orta noktasının üzerinde kapattığı için bu da olumlu, bu da yükselişlerini destekliyor. Hacme baktığımız zaman tepe noktasındaki hacimimiz 2 milyon 860 bin notken arkadaşlar fiyat düşünceki hacim 2 milyon 300 bin not gayet güzel. Fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger bandı olumlu, fiyat hacmi de şu aşamada Kuyaş'ta olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Arkadaşlar dediğimiz gibi yeni bir maden şirketi aldı. Belki ileride bununla ilgili bir ne yapalım faaliyet yapabilir diye düşünebiliriz. Gelelim senkron güvenliğe. Senkron güvenliğe baktığımız zaman iki tane düşeni kıran bölgemiz vardı arkadaşlar. Birincisini kırdı, yukarı doğru attı ama ikincisini daha üzerinden geçemiyor. Şimdi altta desteğimiz var. Desteğimiz 21.72 idi. Desteğimize baktığımız zaman aşağı doğru hafiften kırmış ama neticede tekrar yukarı atmış. 21.16 bizim için destek şu aşamada, 25.59 direnç, 27.97 diğer bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar takip edecek bir durum arkadaşlar. Tabi bu tür sığ hisselerde çok da teknik çalışmıyor. Onu özellikle belirtmekte fayda vardır diye söyleyelim.
Gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 22.70. Bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? 24.50. Bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Ichimoku olumsuz, Bollinger bandı olumlu ama Bollinger bandının üst sınırına bile delmiş. Bu da ister istemez bir düzeltme hamlesini karşımıza çıkarabilir. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki ortalama hacim 27.000 notken fiyat yükselirken hacim kaça çıkmış? 69.000 nota. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu, yükseliş trendi destekliyor. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger hacim olumlu ama Bollinger bandında ufak da bir riskten bahsedelim. Ve gelelim arkadaşlar Kuvva'ya. Kuvva'da bakalım bizim için ne diyor? Kuvva Gıda Ticaret ve Sanayi Ticaret neyse arkadaşlar. Kuvva Gıda Ticaret ve Sanayi Yatırımları. Şimdi baktığımız zaman hisseler arkadaşlar daha düşeni kıramamış gibi bir görüntü var. Desteğimiz 35.07 desteğimizi aşağı doğru kırmış ama aşağıdaki 32.81 desteğimize kafayı vurmuş. Gayet destekle güzel çalışıyor. Zaten 32.81 köprüden önceki son çıkış. Onu da söylemekte fayda var. Gelelim hemen bunun dışında arkadaşlar direncimiz 42.16, hatta şurada bir direncimiz daha oluştu. 2'dir yükselemediği bölge şurası arkadaşlar. 40.07, 42.10, 48 ve 53 de bizim için direnç. Destek olarak da elimizin altında şu aşamada 32 sağlam desteğimiz var. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşile dönmeye başlamış. Yeşile dönmeye başlaması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandına, Bollinger bandının orta noktası 37.25. Bizim fiyatımız kaç? 36.70. Bollinger bandının orta noktasının altına kapattığı için bizim için olumlu değil arkadaşlar. Yükseliş trendi destekliyor. Yani Ichimoku olumlu ama Bollinger bandı şu aşamada olumsuz. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki hacimimiz 17.000 notken fiyat yukarı çıkarken hacimimiz kaç? 35.000 not. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger olumsuz, fiyat hacimde olumlu olarak karşımıza çıktı diyebiliriz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna da basarsanız memnun olurum. İyi akşamlar.